Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte WolfTeam oynayacağım. Adam bayağı hızlı galiba.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Kurt vuruşu.
Büyük kurt.
Bir kişi aldık.
İlk kan.
Gördüm.
Kırmızı takımda ölen yok.
Nerede lan?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Yanımdaymış bak. Neyse güzel. Tahmin etmiştim bak burada.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu.
Sen de in aşağı.
İkili combo.
Savaş kurdu.
Bak adamımı alacak şimdi, bekle.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Nasıl?
Kurt vuruşu.
İn aşağı.
Süper kurt.
O G karakterli olan. Bayağı hızlı la o.
Kurt vuruşu. Kan kurdu. Kral, kral benim.
Kaç bir saniye. Kaç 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 kaç.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Karakteri var bak, bir de sağ sol da var. Ondan ölmedi az önce. Lan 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 yanlış. Aşağı düştü zaten. Ha, bir ve bir kalmışız.
Mavi takım skorda öne geçti.
Ne oldu şimdi öyle, ben anlamadım ya tam olarak. Yedim. Şuna böyle sağlam bir tane. Bak adam ölmüyor lan. İn. Bak ben de vurdum, o donmuyor bir de.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Sen de in aşağı.
İkili combo.
Savaş kurdu.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Kurt vuruşu.
Beni aldı aldı.
Mavi takım skorda öne geçti.
Lan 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 lan. Karambola gittik. Bizim adam olmasa ben tek yine oynardım da. Güzel vurdu.
Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Havada vurdu ya.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Bak hala vurmaya çalışıyor bak.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Kurt vuruşu. Mavi takım önde.
Diğeri nerede?
Kazanıyor.
Savaş kurdu.
Karşılaşma kurt başlıyor. Vuruşu.
Yine aşağı sende.
Süper kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Oy. Baya güzel vurdu.
Bütün düşman... Kurt vuruşu. Si Büyük kurt.
Ananı satayım.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Bizim adam çıktığı gibi ölüyor lan. Adam baya hızlı.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kral öldü.
Mavi Yaşasın kazanıyor.
Takım önde. Yaşasın yeni kral. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Savaş kurdu.
Beni de aldı. Kaç.
Kurt vuruşu.
Sana bak, bekle ben oradan.
Süper kurt. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Kral öldü. Yaşasın yeni ölüm.
Rakiplere ölüm.
Bekle oradan sana bak ne yapacağım ben şimdi.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Sen deyin.
Kan kurdu. Kurt vuruşu. Canavar kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Rakiplere
Kazanıyor. Bütün düşmanları yok etti. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Bekle.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Kral rakiplere
Öldü. Yaşasın yeni kral.
Karşılaşma başlıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kral öldü. Yaşasın. Kırmızı takım önde.
Rakip yere ölüm.
Kazanıyor.
Ölmedi lan. Oy güzel vurdu bizim adam.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Yemedi ya. Bak onda da O G dövmeleri var. O G karakteri falan var. Bekle.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Bütün düşmanları yok edin.
Bari şu bombayı atma.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Helal. Oy.
Bütün düşmanları yok edin. Son bir dakika. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Adam yine çaldı lan onu.
Kurt vuruşu. Son yirmi beş saniye.
Savaş kurdu.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Rakiplere ölüm.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Ya bırak beni, bırak bırak.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Son on saniye. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Rakiplere ölüm.
Nerede?
Görev tamam. Kazandık.
Oy.
Bütün düşmanları yok edin.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.